Lise dönemindeydi herhalde. Bir geniş aile oturmasındayız. Gülünüp eğleniliyor. Bir yerde koptum ve artık daha fazla gülünen şeylere gülemediğimi fark ettim. Küçükken diyor tık yapardın ya diyor, ne eğlenceliydi.
Tık yapmak ne demek?
Şöyle tık yapıyordum. Poponun üzerinde harbiden <laughs> zıplıyordum, onunla hareket ediyordum yani.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Küçükken diyor böyle tık yapardın ya diyor, neye gülerdik be diyor. Düne kadar gülüyordum buna da o gün gülemedim. Ve fark ettim ki ailem bu meseleleri konuşuyormuş zaten hep yani işte. Nasıldı geçmiş, nasıldı dün, nasıl eğlenirdikler artık beni eğlendirmiyor. Ama kimle paylaşacağım peki artık onlara gülmediğimi kimle paylaşabilirim? Bütün çevrem onlardan ibaret. Ağlayarak evden çıktığım bir gündü. Artık ailemle eğlenemiyor muyum, gülemiyor muyum diye bir boşluğa düşmüştüm. Ama işte o boşluğun bir parçası. Bir parça boşluğa düştün. Tamamıyla boşluğa düşsen boşluğa düştüğünü bile söyleyemezsin. Söylemezsin yani. Ancak o küçük boşluk parçaları aslında özgür hareket alanımızı oluşturur.